Merhaba millet. Ee, Dark oyundayla e, oyundaya hoş geldiniz. Konuşamıyorum ya. He, arkadaşlar ben burada Metin ikiyi anlatacağım. E, rehberi yapacağım. E, oyunumuzun adı şu. Şöyle sitesiyle birlikte. Bu uzun süredir oynanıyor. Ben de bunu tanıtayım dedim. Hemen adımı yazıyorum. X X Dark X X. Arkadaşlar adım, adımı yazdım. Ee, ben bu oyunu eğer size beğendirebilirsem çok mutlu olurum. Yok, kullanılıyormuş. O zaman otuz dört. Evet. Oldu. Tamam arkadaşlar, e, bu oyun aslında bir levelden başlamıyor. on altı levelden başlıyor. E, ama bir level diye gösteriyor. Bu oyunda size en sonları göstereceğim. E, iki yüz elli level bitiş, on altı level başlangıç, onu da söyleyeyim. Burada e, Saltanat M T iki'ye hoş geldiniz. Serverimizde otuz beş levele ulaştınız mı? Meydandaki G N P C'lerine gidip ve ne e, gidin ve skilllerinizi master yapın. Bilgilendirme, taşlar ve ruh taşları üst üste dizilirler. Ancak okurken ve taş basarken ayırma, ayırmalısınız. Aksi takdirde hepsi bir seferde kaybolur. Bunu e, unutmamalıyız. E, oyunumuzda otuz beş level olduğumuzda Seyis'e gidip sekiz at madalyonu ve elli M karşılığında askeret alabiliriz. Şu an benim altımdaki attan e, diyelim şey yaptınız, gittiniz, e, atı yolladınız. O zaman at, e, nasıl diyeyim size, at gider ve gelmez. Onu öyle anlatayım size. Ah, şunlara da hep takılıyorum. Arkadaşlar e, bu oyunda bence ilk olarak şuradan skill almak lazım. Ama ben saçsız da bırakmıyorum adamımı. Saçsız bence hiçbir şey güzel değil. İlk başlardan saç olarak şunu alacağım. İlerleyen zamanlarda e, bu zırhı takan çok az. Burada artı dokuza kadar taşlar var. Oyun güzel, ben beğendim. Ben inşallah siz de beğenirsiniz. Size beğendirebilirim inşallah. Ee, şöyle. Sadece bu Metin iki bir tanıtım amaçlı. Belki elli levele kadar gelirsem bırakırım. Güllerden su taşı çıkıyor. Su taşı da e, siz, size böyle yüz level, yüz on level şöyle zırhlar şu zırhtan almanıza lazım olur. Bunların fiyatları bayağı yüksek. Bir yirmi otuz kadar su taşı lazım. Şu zırhın adı şu zırhın adı E, İmparator zırhı, savaşçıların e, zırhı. Elindeki de çöl kılıcı. E, oyunda ninjalar için çöl bıçağı var. Ondan sonra ejderha palası var. Çöl bıçağı şu. Şu adamın elindeki. E, şöyle yakınlaştırayım. Tamam. E, şimdi şu adamın elindeki e, size göstereyim şöyle. Ölüm kılıcı. Bakın artı sekiz taşlar var. Efsunları, büyülü saldırı, yarı, kritik, saldırı değeri, ortalama zarar eksi otuz altı, beceri hasarı yüzde yirmi, çeviklik on iki, büyü hızı yirmi, delici vuruş on, yarı insanlara karşı güçlü on, savaşçılara karşı güçlü on. Ben ilerleyen zamanlarda e, adamı e, yan çarımdan item alacağım. Ama size ne efsun geleceğini emin olun söyleyeceğim. İtemlerimi aldıktan sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar şu an dört M param var. Bu paramı iyi değerlendirmem lazım. Ee, bu çarı belki elliye kadar kasarım, bırakırım. Belki hiç bırakmam. Oyunun başlarında e, şu e, şeylerimizi, bu hava kılıcı, bunları falan G yapmak için şuradaki yaşlı kadınlara geleceğiz. Şu yaşlı kadınlara geleceğiz. Yok, yaşlı adammış. Kadın sanıyordum ben bunları ya. İşte şu adamlara geleceğiz. Benim N P C'm şu. G N P C. Ninjaların için bu. Üstünde yazıyor. Sura için de bu. Şaman için bu. Ama ben normalde hep savaşçı kullanıyorum. Kasılması da kolay. V S için de iyi bence. Ama iyi item yaparsak. E, paz yine e, para başlarken beş M. Para kolay kasılıyor. E, arpalarla kask falan yapacağız. Mesela usta savaşçı kaskı falan yapacağız. Usta savaşçı kaskı. Bunların efsunlarını da size söyleyeceğim. Rahat olun. Belki seksen levele kadar kasabilirim bu çarı. Neyse arkadaşlar, sizi sıkmayayım. Yavaş yavaş başlayalım. Savaşçıda hep H P'ye, ilk H P'ye vermeniz lazım yirmi beşe kadar. Belki yirmiye kadar. yirmiye kadar verelim. yirmiye kadar H P'ye verdikten sonra o on altıya düştü be. Ondan sonra saldırı hasarına bol bol vermeniz lazım. S P gerekmez şey bence. Saldırı hasarı. Ondan sonra e, şeyleri koyalım.
E, ha, hava kılıcı, kılı, sıralama üçe hava kılıcı, dörde kılıç çevirme bence. F bire e, şey F üçe öfke, F ikiye de üç yönlü kesme. Arkadaşlar bunlar e, bu şeyde lazım olmayacak. Bize lazım olacak olanlar şu itemler. Bu itemleri de zaten alacağım. Neyse. E, yavaş yavaş gidelim. Ben ilk bence levelde burada değil. Hemen şuradan iki efsun alalım. Gideceğim. Şunları efsun bastıktan sonra e, gidip ikinci köye gideceğim. on altı levelim çünkü. Levelim iyi bence. beş yüz K on, e, pazar market şehrin içinde. Bir tane de artı basma marketi var. Böyle. Her artı basma şeyi var. Burada şu şebnemler çok önemli. Ee, onu söylemek isterim. Şunlar da çok önemli. yirmi mi? Yuh. Neyse. Sanki oynamamış gibiyim ha. Neyse, e, arttırma kağıdını da alacağız. Arttırma kağıdı bir bir veriyor ama olsun. Yok, bir sürü alalım, dur. Arttırma kağıdı. Ee, aldık. Neyse arkadaşlar, e, burada sona erdireyim. Bu bölüm hiçbir şey olmadı. Ama olsun.